Samsun Atakum Canik Gençlik Merkezi Karayel Roket Takımı. Arkadaşım şu an bizden yaklaşık 5.2 kilometre uzaklıkta. LoRa sayesinde şu an yer istasyonu verilerimiz sağlıklı bir şekilde iletiliyor.
Yer istasyonundan yaklaşık 5.2 kilometre uzaklıktayız ve verilerimiz sağlıklı şekilde iletilmektedir. Samsun Atakum Canik Gençlik Merkezi Karayel Roket Takımı kart fonksiyonellik testimizde özgün aviyonik sistemimiz kutunun içinde bulunmaktadır. Verilerimiz içerideki LoRa ile buraya aktarılıp yer istasyonunda bu şekilde gözükmektedir. Ve sağlıklı şekilde değişmektedir.
Samsun Atakum Canik Gençlik Merkezi Karayel Roket Takımı algoritma testi. Özgün yedek uçuş bilgisayarımızı bir kutunun içine yerleştirdik. Bataryayı besledik. LoRa modülü sayesinde yer istasyonumuzla iletişimimizi sağladık. Ayrılma parametrelerimiz yükseklik ve eksen. Şimdi.